Ülser nedir? Ülser, karın bölgesinde rahatsızlık hissi, ağrı ve bulantı gibi başlıca belirtilerle kendini ortaya çıkarır. Ağrı, rahatsızlık hissi hastalar tarafından kazınma, yanma, açlık hissi gibi farklı şekillerde ifade edilir. Mide veya 12 parmak bağırsağının mide asidi ve pepsin gibi sıvılar tarafından tahrip edilip doku kaybının oluşması aşınma ya da yaralanmalardır. Ülser erkeklerde kadınlara oranla 3 kat daha fazla görülmektedir. Özellikle 30-50 yaş arasındaki gruplarda çok sık görülen ülser 60 yaş civarında kadınlarda daha çok ortaya çıkmaktadır. Midede oluşan ülser, gastrit ülser, 12 parmak bağırsağında oluşan ülser, duodenum ülseri veya Bulder ülseri olarak adlandırılır. Mide kendi görevini yerine getirirken kendini de korumaya alır. Mukozal defans sistemleri midenin düzenli hareketleri ve hücre yenilenme sistemlerinin işlevini yerine getirirken midenin zarar görmesini de engeller. Bu sistemlerin bozulması durumunda hastalık semptomları ortaya çıkar. Yalnızca mideyi değil, tüm sindirim sistemini etkileyecek bozukluklar meydana gelir. Ülserin ortaya çıkmasını kolaylaştıracak bazı faktörler vardır. İnsan vücudunda mekanik ve fizyolojik etkileri olan Helicobacter pylori adı verilen bir bakteri, sigara ve alkol tütünleri ile ve bazı ilaçlar ülsere neden olan en önemli etkenlerdir. Bunun yanı sıra ülsere dengesiz ve sağlıksız beslenme, aşırı tuz tüketimi, besinleri az çiğneme, uzun süre aç kalmak, mideyi fazla doldurmak, uykusuzluk, yorgunluk, besinlerde hijyene dikkat etmemek, genetik faktörler ve stres neden olmaktadır. Bakteriyel enfeksiyonun neden olduğu ülseri engellemek zordur. Ancak ülser olmayı önlemek adına dikkat edeceğimiz birkaç nokta sayabilirim. Hangi ağrı kesici aldığınıza dikkat edin. NSAID tipi dediğimiz ağrı kesici ve iltihap giderici ilaçlarının uzun dönemli kullanımı ülsere yol açabilir. Sigara içmeyin. Sigara hem ülser olma riskini arttırır hem de var olan ülserin iyileşmesini geciktirir. Fazla alkol almayın. Fazla alkol mide ve bağırsak duvarındaki iltihaba neden olabilir. Tedavi süresince sigara kullanılmamalı. Sigara içmenin ülser tedavisinin tedavi süresini uzattığı gözlenmiştir. Genellikle ülserli hastalar aspirin veya benzeri romatizma ilacı almamalıdır. Alkol alımı yüzeysel mukoza direncini bozarak gastrit ve ülserin iyileşmesinde gecikmelere yol açabilir. İlaçlar tedavisinde genel yaklaşım H2 reseptör blokeleri ve proton pompa inhibitörleridir. Bunlar mide asidini azaltarak yakınmaları rahatlatırlar. Ayrıca mide asidinin ülser üzerinde etkisini ortadan kaldırarak iyileşmeyi sağlarlar. Helicobacter pylori saptanan hastalarda protein pompa inhibitörleri kullanılarak antibiyotiklerle birlikte Helicobacter pylori yok etmede etkilidir. Eğer hasta ilaç ile tedavi edilemiyorsa bu durumda ameliyata başvurulur. Kanama, stenoz delinme meydana gelirse acilen ameliyat gerekmektedir. Tedavi süresini güçlü ve başarılı kılmak için ilaç tedavinize mutlaka uyunuz. Başta aspirin olmak üzere mümkün olduğunca ağrı kesici kullanmayınız. Sigara içmeyiniz. Özellikle ağrılı dönemlerde alkol ve sigaradan uzak durunuz. En önemlisi ise stresten uzak durunuz.